Aklımı sorma, çoktandır kayıp. Sana takılı kalmış gönül.
Hepinize tekrardan merhabalar. Evet, bugün yine Valorant oynayacağız ve yanımda Doğukan var. Bu arada açıklamaya koyduğum sunucuya gelirseniz beraber video çekebiliriz.
Ya sesin ya, hadi ya.
Ya dur dur
Seni mi bekleyeceğiz?
He.
Tamam, bekleriz.
Biri Jüpiter'den bağlanıyor ya. Bu ne? Doğukan ellerini açmış dua ediyor maşallah. Bunlar el alamaz ki. Nasıl aldım bunu? Kablosunu alacağım.
Temiz. Dolduruyorum.
Kaç.
Bir düşman kaldı.
Bu ne lan böyle? Yine en kötü skinlerden biri.
Bir düşman kaldı.
Benim yemem lazım onu ya.
Gençleştim resmen.
Spike yerleştirildi.
Ha şöyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben şortine ne yapayım?
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Doğukan.
Bir düşman kaldı.
Kolay.
Ayakta kalan son.
Aa, sattım ya. Bir kişi.
Ayakta kalan
16 asist ne lan? Yine MVP'mizi attık. Evet, video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, diğer videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.